Bizler tabii ki gayet doğal hakkımız olarak Sayın Başkanım seçimi gündeme ekletmek için önerge vereceğiz.
Tamam.
Önergemize destek veren veya vermeyen bütün arkadaşlara şahsım ve ekibim adına teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz de Yaşar Bey'e teşekkür ediyoruz. Alayım ben önergenizi.
Şartlar ne olursa olsun seçim olsa da oy verenden vermeyenden dostluk kazansın, esnaflık kazansın size bir
Evet, doğru. Bugün bir dakika, ikisini de oynatacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu anda
Abi, seçim istemeyenler de seçim isteyenler de başkan.
Seçim istemeyenler dedim zaten.
Seçim istemeyenler.
Senin dediğin seçim istemeyenler elini kaldırsın. Tamam.
Ufuk, çok
Yaşar sen de yanımda gel.
Geleceğim de.
11, 12, 13, 14, 15, 16. Yapmıyorsun.
Haydi arkadaşlar.
Tamam.
Haydi.
Şimdi buraya gelin. Arkadaşlar, seçim konulsun diyen 142 kişi, konulmasın diyen 263 kişi. Gündeme seçim maddesi konulmamıştır. Ancak medeni cesaretinden dolayı Yaşar arkadaşımıza ve diğer aday arkadaşımıza kuvvetli bir alkış rica edelim. Arkadaşlar, daha genel kurul devam ediyor.
Arkadaşlar, kongreye katılan kararını ne olursa olsun ama benden ama Muzaffer abiden hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Biz esnafız. Yarın yine yollardayız. Yine birbirimizle beraberiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekibim adına teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Yaşar. Dönüyoruz. Arkadaşlar salonu terk etmeyin. Genel kurul devam ediyor.
Yasin.
Raporları okuyacak arkadaşlar lütfen buraya gelsin.
Yasin. Vur.
Kredi Kefalet Kooperatifi'nin çok değerli üyeleri. Kooperatifin kuruluş tarihi 1970 yılından sonra, 78 yılından sonra bu kuruluşa ilk kredimi kullanarak üye oldum. 1980 yılında yapılan seçimlerde denetleme kuruluna seçildim. 1984 yılında yapılan seçimlerde yönetim kuruluna seçilerek görev taksiminde yönetim kurulu üyelerin takdiri ile başkan yardımcılığına getirildim. 1994 yılında mevcut başkanın siyaseti tercihi sebebiyle istifasından sonra yine yönetim kurulu kararı ile kooperatif başkanlığına getirildim. Seçimli genel kurullarda aralıksız tekraren seçilerek görevimi sürdürüyorum. Yaklaşık 30 yılı aşkın süredir aynı heyecanla, hakkaniyetli, güvenli ve istikrarlı çizgimizi bozmadan gönüllülük esasına dayalı hizmet etme gayretinde oldum. Emanet edilen görevi en iyi şekilde yapma çabamızın üyelerimizce de kabul ve takdir edildiğini gördüm. Güven bizim için en önemli kriter oldu, güç verdi. Üyelerimizin doğru olan yolda yürü, biz yanındayız mesajı hafızamda yer etti. Ve aynı istikamette yürüdük. Çok şükür bugün hala gördüğümüz destek için üyelerimize teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Değerli başkanıma
Yaşar'ın kredisini de verdik, kurtulduk ondan.
Arkadaşlar, ben şahsım ve ekibim adına ibra olan, onay alan, güç alan Muzaffer abi ekibini cani gönülden kutluyorum.
Şimdi
Ya seçim bitti, konuştuk, yaptık. Belki hatalarımız olmuştur. Abimiz o bizim ustamız. Ben onun otobüsünü...
Bravo Yaşar.
Bakın, o kendi bile hatırlamaz ama onun çok güzel bir 52'si vardı. Ben onu çok yıkamışımdır. Doğru mu abi? Tebrik ederim abi.
Değerli ortaklar, her iki konuşmacıya da teşekkür ediyorum. Gündemi